YouTube'dan bana gelen paketi beraber açıyoruz. Yanında bir de şöyle bir şey geldi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna da bakacağız şimdi. Bu paket bana niye geldi diyecek olursanız, Ramazan ayında YouTube'un dikey canlı yayın challenge'ı vardı. Ve ben her hafta en az bir tane dikey canlı yayın yaparak bu challenge'ı tamamlayarak karşılığında bu hediye midir artık ödül müdür nedir? Şimdi beraber bakacağız. Bunu kazandım. Biliyorsunuz YouTube'da her hafta canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayınların bazen bir teması oluyor. İşte gündemle ilgili konuşabiliyorum, dizi, film önerebiliyorum, podcast önerebiliyorum. Bazen de sohbet yayını oluyor. Eğer YouTube'dan beni takip etmeyen varsa YouTube'dan abone olabilirsiniz. Ayrıca podcast'imi YouTube'da da yayınlıyorum. Hadi madem podcast, onu da unutmayalım. Tata. Böyle bir kutu. Ters tuttum. Evet. Shorts logosu çünkü Shorts live stream yani dikey canlı yayın. O yüzden daha iyi görünecek galiba içi. Tata. Neymiş? 8 haftalık dikey canlı yayın bootcamp yolculuğunda bizlerle beraber olduğun ve yaptığın canlı yayınlar için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Seni izlemek çok keyifliydi. Yeni yayınlarını izlemek için sabırsızlanıyorum. Ben de zaten her hafta yayın açıyorum. Aa, bu lamba. Bakın <laughs> neon. Neon lambam yoktu benim. Çok sevindim şu anda. Acaba ne renk? Neon lamba. Ha, kırmızı galiba. Kırmızı beyaz herhalde. Dur bakayım, fişe takabiliyor muyum? Evet, fişe taktım. Tam çözmedim ama şu şekilde ayakta duracak. Arkası kırmızı, önü beyaz. Herhalde arkadaki büfeye koyarım. Veya bilmiyorum, yayınlarda belki <laughs> yanıma alırım, görgüsüz gibi olabilir vallahi ilk seferler için. Şimdi hediye paketinden çıkan bu diğer şeyin tadına bakacağım. Marsel, ahududu, nar, sumak. Bu lokum mu çikolata mı acaba? Dur bakayım şöyle. Şu anda bir tereddüt ediyorum ya, sumaklı lokum nasıl olabilir yani? Lokum böyle. Ahududu, nar, sumak. Çok enteresan bir şey. Şu anda wasabi sushi yemiş gibiyim ama bu şekerli gibi. Şey diyorlar ya şimdi moda oldu, umami. Öyle bir şey yaşatıyor. Ekşi, tatlı ve enteresan bir his. 10 üzerinden 7 verdim. Teşekkür ederim, böyle enteresan bir deneyim yaşamış olduk arada.